Henüz dalından koparılmamış ceviz hangi renktedir? A. Mavi, B. Yeşil, C. Mor. Ceviz ağacı görmüşsünüzdür.
Yani genelde kentte yaşadığımız için yani çok da aşırı neşir değilim ama bir fikrim var tabii ki ama
Gülhane Parkı'nda vardı İstanbul'da. Ankara'da da vardır. Nerede vardır ceviz ağacı?
Ankara'da aşağı yukarı her yerde yetişiyor.
Ha.
bir fikrim var, mor olabilir diye düşünüyorum ama.
Tufan Hoca'dan yardım alabilirsiniz.
Evet, ben hocamdan bir yardım almak istiyorum.
Bence de dönelim.
E, mor değil tabii ki.
Peki. <laughs> C şıkkı gitti. A mavi mi? B yeşil mi? Mantıken.
Yani B yeşil.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Heyecandan biraz.
Sıradaki sorunun değeri...